Efendim, bir başka trafik kazası haberiyle devam ediyoruz bültenimize. Burdur'un Bucak ilçesinde meydana gelen traktör kazasında da sürücü ağır yaralandı. Burdur'un Bucak ilçesinde meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre kaza bugün saat 12 sularında Antalya-Burdur Karayolu Alkaya Köyü kavşağı yakınlarında meydana geldi. Burdur istikametinden Bucak istikametine doğru seyir halinde olan 15 AY 507 plakalı traktör, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole devrildi. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık, polis, jandarma ve Bucak Belediyesi kurtarma ekipleri sevk edildi. Kazada ağır yaralanan traktör sürücüsü 80 yaşındaki Hüseyin Gülay, olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Bucak Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili soruşturmanın başlatıldığı ve sürücü Gülay'ın tedavisinin devam ettiği öğrenildi.